Teşkilatlarımız ve siz değerli basınımızın güzide mensupları. Ben Burcu Şık, evliyim, bir kız çocuğu annesiyim. 40 yıldır Tekirdağ'da yaşıyorum. 7 kök, aile köklerim Tekirdağlı. Trakya Üniversitesi mezunuyum. Eşim milli sporcu, Türkiye Vücut Geliştirme Türkiye şampiyonu, artı dünya şampiyonluklarımız var. Eşimle beraber spor işletmeciliği yapıyoruz. Profesyonel fitness antrenörüyüm. Aynı zamanda Türkiye Vücut Geliştirme, Fitness ve Bilek Güreşi il temsilcisiyim. Tekirdağ güzel bir şampiyonluk getirdik il temsilciliğimizi aldığımız gün. Şimdi ben kendimi özümde şöyle tanıtmak istiyorum size. Ben bir fikir işçisiyim, milliyetçi muhafazakarım. Neredeyse 5 yıldır aranızda siyasi köşe yazısı yazıyorum yerel basında. Burada olmamın en büyük sebebi ülkemin, milletimin, hemşerilerimin bekası için çalışmak istiyorum. Önceliğim rantı değil, insanı öne koyan, bunun yanında faydacılığı değil, samimi hizmeti şiar edinen bir siyasetten yanayım. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Gücün olduğu yerde yükü sırtlayanlar da var, yük olanlar da var. Cumhurbaşkanımızın ilkelerinden taviz vermeden temiz ve dürüst bir siyaset için buradayım. Türkiye yüzyılı için durmak yok, devam diyorum. Çok teşekkürler.
Evet.
Burcu Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Aday adayımız Defne Gezer Hanımefendi.
Defne Hanım, buyurun.
Sayın İl Başkanım ve değerli yönetimi, Sayın İlçe Başkanlarım ve yönetimleri, Sayın Gençlik ve Kadın Kollarımızın kıymetli başkan ve yönetimleri, Sayın Milletvekili aday adayı abilerim, ablalarım ve değerli aileleri, basınımızın güzide temsilcileri ve bu şehirde aynı havayı solumaktan onur duyduğum hemşerilerim. Her birinizi Adalet ve Kalkınma Partisi Tekirdağ Milletvekili aday adayı Defne Gezer olarak selamlıyorum ve hayırlı cumalar diliyorum. Tekirdağ'da sizlerin arasında doğmuş, büyümüş, yetişmiş, aynı okullarda eğitim almış bir roman kardeşiniz olarak çocuklarımızın geleceğe güvenle, güvenle bakacağı kadın ve gençlerimizin beklentilerine kulak veren büyüklerimizin tavsiyeleriyle yarınlarımıza değer katacak hizmetleri üretmek hedefiyle AK Parti'den Tekirdağ Milletvekili aday adaylığımı açıklamış bulunmaktayım.
Çıktığım bu kutlu yolda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde öncelikle kız çocuklarımıza ve kadınlarımıza örnek olmak için çok çalışarak ülkemizi 2053 ve 2071 hedeflerine ulaştıracak daha güçlü aydınlık bir geleceği inşa etmek üzere desteklerinizi ve dualarınızı bekliyorum. Türkiye'miz için yarın değil hemen şimdi diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım.
Defne Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.